Bugün kadın, aşk ve kıskançlık konulu bir video ile karşınızdayız. Stoa felsefesi, cinsiyete bakılmaksızın akılcılığı ve erdemi en yüksek iyilik olarak vurgular. Kadınlar, erkekler gibi erdemi geliştirebilen ve erdemli bir yaşam sürdürebilen rasyonel varlıklar olarak görülür. Bayanlar ve baylar, bugün Stoacılığın derin felsefesini ve onun kadınlara yönelik zamansız bakış açısını derinlemesine inceleyelim. Stoacı çerçevede rasyonellik ve erdem, cinsiyet sınırlarını aşan insani mükemmelliğin zirvesi olarak duruyor. Stoa felsefesi, bazı çağdaş felsefelerden farklı olarak cinsiyete dayalı ayrımcılık yapmaz. Kadınların da, tıpkı erkekler gibi rasyonel doğaya ve mantıklı seçimler yapma kapasitesine sahip olduğunu ileri sürer. Bayanlar ve baylar, gelin Stoacılığın derin bilgeliğini ve onun aşka öz bakıma, erdeme ve akla dayanan bir aşka dair benzersiz bakış açısını keşfedelim. Bu arada abone olmayı da lütfen unutmayınız. Stoacılar sevginin kişinin kendisiyle başladığını savunurlar. Bencil ya da narsist anlamda değil, kişinin iyiliğine olan temel bağlılığı olarak, bilgelik ve erdem için çabalayarak, salt hazzın ötesine geçen bir kendini sevme eylemine girişiriz. Stoacılık, kalp meselelerinde aklın üstünlüğünü vurgular. Geçici tutku ve arzuların aksine, Stoacılıkta aşk, rasyonel bir seçimdir. Sağlam muhakeme ve etik ilkeler tarafından yönlendirilen kasıtlı bir bağlılıktır. Stoacı görüşe göre aşk, geçici duyguların kaprislerine tabi olmamalıdır. Bunun yerine, duygularımızı erdem ve aklın kalıcı değerleriyle aynı hizaya getirmek kasıtlı ve bilinçli bir karardır. Stoacılar erdemin nihai iyilik olduğunu ve onun arayışının herkese açık olduğunu savunur. Bu nedenle kadınlar, erdem geliştirebilen ve erdemli yaşamlar sürdürebilen rasyonel varlıklar olarak kabul edilmektedir. Örnek olarak S N E K A gibi stoacı düşünürler, zamanının toplumsal normlarına meydan okuyarak ve rasyonellik ve ahlaki değerdeki temel eşitliği vurgulayarak cinsiyet eşitliğini bile tartışmışlardır. Özünde stoacılık bizi, cinsiyetten bağımsız olarak tüm bireylerin doğasında var olan akılcılığı ve erdemi tanımaya ve kutlamaya davet eder. Eşitliği savunan, kadınları da erkekler gibi asil erdem ve akıl yolculuğuna çıkmaya yönelten bir felsefedir. Aşk, stoacılık, kişinin refahına önem vermesi ve erdemi geliştirmesi anlamında öz sevgiyi teşvik eder. Aşkımızın tutku ya da arzu tarafından yönlendirilmekten ziyade, akıl ve erdem tarafından yönlendirilmesi gerektiğini öne sürer. Bayanlar ve baylar, gelin Stoacılığın derin bilgeliğini ve onun aşka dair benzersiz bakış açısını keşfedelim. Stoacılar, sevginin kişinin kendisiyle başladığını savunurlar. Bencil ya da narsist anlamda değil, kişinin iyiliğine olan temel bağlılığı olarak, bilgelik ve erdem için çabalayarak, salt hazzın ötesine geçen bir kendini sevme eylemine girişiriz. Stoa felsefesi, kalp meselelerinde aklın üstünlüğünü vurgular. Geçici tutku ve arzuların aksine, Stoa felsefesinde aşk rasyonel bir seçimdir. Sağlam muhakeme ve etik ilkeler tarafından yönlendirilen kasıtlı bir bağlılıktır. Stoacı görüşe göre aşk, Geçici duyguların kaprislerine tabi olmamalıdır. Bunun yerine, duygularımızı erdem ve aklın kalıcı değerleriyle uyumlu hale getirmek kasıtlı ve bilinçli bir karardır. Sonuç olarak, Stoa felsefesi bizi sevgi anlayışımızı yeniden tanımlamaya davet ediyor. Öz bakıma dayanan, aklın yönlendirdiği ve erdem arayışına kendini adamış bir sevgi. Bu stoacı ilkeleri benimseyerek, anlık tutkuları aşan derin ve kalıcı bir sevgiyi geliştirme yolculuğuna çıkıyoruz. Stoa felsefesini örnek alan kişi, mantıksız yargılardan kaynaklanan kıskançlık da dahil olmak üzere olumsuz duyguları benliğinde kabul etmez. Bunun yerine, başkalarını kıskanmak yerine kendi eylemlerimiz gibi kontrolümüz altında olan şeylere odaklanmayı teşvik eder. Örneğin aşk ile bağlı olduğunuz bir kişiyle kendinizi bir yerde düşünün. Mesela bir plajda ya da sinema gibi bir yer olsun. Karşı cinsten tanımadığınız bir insanın yanınızdaki kişiye ilgiyle bakmasından dolayı, o an yanınızdaki sevgilinizi mi kıskanırsanız, yoksa karşıdaki kişiyi mi? Lütfen aşağıda paylaşın. Bence orada bile ayrılacağız. Çünkü mantık dışı olan bu davranışın açılımında bile anlamsızlıktan ötürü ayrışacağız. Yorumlarınızı bekliyor olacağız. Kıskançlık çoğunlukla muhakeme gücümüzü bulanıklaştıran ve iç huzurumuzu bozan güçlü bir duygudur. Stoacı felsefede, kıskançlık da dahil olmak üzere olumsuz duygular, mantıksız yargıların ürünleri olarak görülür. Stoacılar bizi duygularımızın geçerliliğini sorgulamaya ve bu tür duyguların çoğunlukla çarpık algılardan kaynaklandığını kabul etmeye davet ediyor. Stoacılık bizi duygu yerine mantığa öncelik vermeye teşvik eder. Kıskançlığın sancılarına yenik düşmek yerine rasyonel yeteneklerimizi kullanmaya teşvik ediliyoruz. Bunu yaparak durumları daha objektif bir şekilde değerlendirebilir ve sağlam muhakemeye dayalı kararlar alabiliriz. Stoacılığın temel ilkelerinden biri, kontrolümüz altında olana odaklanma fikridir. Kıskançlık çoğu zaman kendimizi başkalarıyla kıyaslamamızdan kaynaklanır ve bu, kontrolümüz dışında bir faktördür. Stoacılık bize dış koşulları kıskanmak yerine kendi eylemlerimizi ve erdemlerimizi vurgulayarak odağımızı içe doğru yönlendirmeyi öğretir. Bu öğretiyi çok sık tekrarlıyoruz. Ama belki de bu felsefenin en temel direği bu olsa gerek. Stoa'da bir ileri adım atmak için bu öğretinin ruhumuzda sarsılmaz bir yerde olması çok önemlidir. Sonuç olarak, Stoa felsefesi bize, kıskançlığın çalkantılı sularında yön bulmamız için derin bir araç sağlar. Mantığı benimseyerek, duygularımızı sorgulayarak ve odağımızı içeriye yönlendirerek, huzur ve bilgeliği teşvik bir zihniyet geliştirebiliriz. Ünlü Stoacı Aurelius bir zamanlar şöyle demiş: dışarıdaki herhangi bir şeyden dolayı sıkıntı çekiyorsanız, acı o şeyin kendisinden değil, sizin onu değerlendirmenizden kaynaklanmaktadır. Ve bunu istediğin zaman iptal etme yetkisine sahipsin. Bütün sihir bu söylemde yatıyor. Tekrar tekrar okumalı, ruhumuza adapte etmeliyiz. Abone olup aramıza gelenlere selam olsun. Hayatınızın aşkla dolu ve sevgiyle süslenmiş günlerle geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.